Vatandaşlarımız kesinlikle bu Almanların işte Grüne Karte dedikleri yeşil kart, uluslararası çok dilli kartı muhakkak yanında bulunma, bulundurmaları gerekmekte.
Yeşil kart, evet.
Buna tekrar dikkat etsinler. Ayrıca gümrüklerden geçecekleri için Alman vatandaşlığına geçmiş Türk vatandaşları kesinlikle sadece Ausweis'le, yani kimlikle seyahat etmesinler, pasaportlarını da yanında, Reisepaslarını da yanında bulundurmaları çok çok önemli.
Evet.
Ayrıca yanlarında e, şu sıkıntıyı da çekiyoruz son zamanlarda. Yanlarında yakınlarının, akrabalarının torunuydu, yeğeniydi, küçük çocuk e, getiren veya götüren e, vatandaşlarımız kesinlikle vekalet bulundursunlar. Bugün e, altı yaşından veya yedi yaşından küçük çocukları e, havalanında e, buradan giderken e, yalnız seyahat edebilmeleri için muhakkak e, ebeveynin, yani anne ve babanın havalanında bulunması gerekmekte.
Evet.
Bunlara dikkat etsinler. Şimdi önceden biletlerini alıyorlar, sonra havalanında sıkıntı çıkıyor. E, bu konuda sorunlar yaşıyoruz. E, bazı müşterilerimiz bu sorunları yaşıyor. Sonra biletleri yanıyor. Sıkıntıyı yine biz çekiyoruz. E, ayrıca bilet fiyatlarının e, yüksekliği konusunda hayli şikayetler var. Bu konuda ilk muhatap tabii ki acentalar. Havayolu şirketini veya tur operatörünü hiçbir zaman e, vatandaşlarımız arayıp şikayet etmiyor. Ben bu konuda vatandaşlarımızdan rica ediyorum, e-mail yoluyla her bütün havayolu şirketlerinin, tur operatörlerinin internet adresleri var.
Evet, çok iyi söyledin.
Ee, Google'dan aradığınız zaman bu hep ortaya çıkıyor. Oraya e-mail yoluyla, faksla, mektupla veya telefonla şikayetlerini bildirsinler.
Evet.
Sadece bizlere yüklemesinler bu görevi. Onlardan rica ediyoruz.
Evet.
Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Bir de mümkün olduğu kadar izinleri belli olduğu zaman biletlerini erken alsınlar.
Erken.
Yani erken alan yol alır hesabı.
Evet.
Erken, biletini erken alanlar ucuz alıyor.
Karlı çıkar.
Kesinlikle. Ee, hemen bağlama açısından Zonguldak Havaalanı ile ilgili bilhassa bu konuda e, bilet fiyatlarının yüksekliğiyle ilgili e, vatandaşlarımızın çok şikayeti var. Benden bilet alan, almayan, bütün e, Zonguldak'a uçan e, insanlar genelde bizim hem dernek dönemimizden hem de e, başkanlığımızdan yakından tanıdıkları için, yani benden bilet almasa da vatandaş bu soruyu direkt olarak şikayeti bana bildiriyor.
Evet, tabii dernek başkanlığınızdan sizi yakından tanıyorlar. Şikayet size verebilir.
Genelde bana ve tabii ki bizim havalanı ortaklarımız var. O arkadaşların mesela seyahatle, acentayla hiçbir alakası olmadığı halde, farklı
Ekip.
Evet.
sektörlerde oldukları halde onlara da bu şikayetleri bildiriyorlar.
Tabii ki fiyatların yüksekliğiyle ilgili bizlerin de şikayeti var. Yani bunu baştan belirttik. E, bu konuda e, ha, tur operatörüyle, tur operatörüyle zaman zaman çeşitli görüşmeler yapıyoruz. Ancak e, vatandaşlarımız şunu da bilmeleri gerekir. Bugün her havalanın maliyeti farklı. Yani bugün bir Sabiha Gökçen'le Zonguldak Havalimanı'nın maliyetleri aynı değil. Bu bir. İkincisi, Sabiha Gökçen Havalimanı'na örnek veriyorum, en yakın havalanlarından biri olduğu için e, Nordrhein-Westfalen bölgesinden, yani Kuzey Ren-Vestfalya'dan haftada yaklaşık e, yanılmıyorsam otuz otuz beş civarında uçuş var.
Evet. Evet.
Ama bugün bir Zonguldak'a üç uçuş var toplamda. Tabii ki e, Sabiha Gökçen fiyatları birinci vitesle giderken amiyane tabirle Zonguldak fiyatları beşinci vitesle gidiyor. Niye? Bölgemizdeki e, yani Zonguldaklı Batı Karadenizli yoğunluğu diyelim.
Evet.
Şimdi Zonguldak'a dar alanı almayalım çünkü Zonguldak Havalimanı, evet, Karaelmas bölgesinin insanı bu bölgede çok ağırlıklı.
Batı Karadeniz diyelim aslında. Batı Karadeniz'e hitap ediyor.
Yaklaşık e, iki yüz elli bin civarında burada Karaelmas bölgesinden insan yaşıyor. Sadece Nordrhein-Westfalen bölgesinde. Tabii ki insanlar aşırı talep gösteriyor birden. O yüzden fiyatlar birden yükseliyor. Ama son anlarda bakınız, demin İsmail Bey izah etti. Son anlarda Zonguldak fiyatı İstanbul'dan bazen daha ucuza bile gelebiliyor.
Evet.
Geçen hafta, önceki haftalarda bunu ben yaşadım. Onun için inşallah önümüzdeki yıllarda sefer sayıları artar. Bu konuda da bizim
Evet, o çalışmalardan bir söz etseniz. Neler bekliyor? İnsanlar merak ediyor.
sıkıntımız var.
Çünkü dağda yine dağın e, küçültülmesi diyelim, yüksek devam ediyor.
Tabii ki havalanının geçmişiyle ilgili bugüne kadar zaten çok şeyler konuşuldu. Biz de zaman zaman sağ olsun Kanal Avrupa ekranlarından bunu vatandaşlarımıza paylaştık.
Evet. Bayağı gündemde tuttuk biz yayınlarımızı.
Evet, evet.
Evet.
Geçmişimize dönmeyelim. Neticede burada bir e, sosyal sorumluluğumuz gereği ben ve ekip arkadaşlarım aynı zamanda Zonguldak'taki e, siyasiler ve bürokratlar bu konuda gerçekten çok özveri gösterdiler.
Evet.
Bu ve bu havalimanını tekrardan halkımıza kazandırdılar. Biz burada e, yani açıkçasını söylemek gerekirse devletin on iki milyon dolar parasını da kurtarmış olduk bu havalanını açmakla.
Evet. Evet.
Neticede buraya bu para harcanmıştı, kapanmıştı ve biz e, bunu e, büyük bir mücadeleyle önce e, askeri statüden sivil statüye, sonra işte uluslararası bir havalanı haline getirerek bu, bunu vatandaşlarımızın hizmetine açmış olduk.
Harcanmış. Ciddi bir mücadele yapıldı. Evet.
Bu konuda fazla bir şey söylemeyelim zaman açısından.
Evet.
Ancak şu anda e, yap, yapmış olduğumuz çalışmalardan bahsederken, bahsetmek gerekirse e, şu anda o işte bizim e, uçuşlara engel olan o meşhur tepemizin tıraşlanması hala devam ediyor.
Evet.
Onu tamamıyla yok ediyoruz. Ki e, bu e, tepelerle ilgili çalışmalar önümüzdeki yıllarda da devam edecek. O konuda daha çevrede daha fazla tepeler var. Onlarla ilgili de çeşitli çalışmalar var. Başbakanımız da bundan bizzat haberdar.
Evet.
Kendisi de oradan uçtu.
Evet.
Ayrıca e, e, bu işte sisli havalarda veya kötü hava şartlarında Zonguldak uçuşlarının e, Ankara'ya yönlendirilmesiyle ilgili sıkıntıları giderme noktasında bir çalışmamız var. Şu anda yüzde seksen nispetinde iyileştirebilecek oraya bir localizer sistemi kurma çalışmamız var.
Hı.
İnşallah bu yıl içinde önümüzdeki sezonunu yetiştirmeye çalışacağız. Vatandaşlarımız o konuda hani müsterih olsunlar. Çalışmalarımız orada devam ediyor. İşte bantın kısalığından falan şikayet edenler vardı.
Evet.
O konuda e, müdür beyle işte her gün görüşüyoruz zaten biz Hasan Bey'le. E, iki hafta önce e, bant uzatıldı, alan genişletildi. Tabii ki bir, burası devletin havalimanı olduğu için her ne kadar biz işletmeci olsak da istediğimiz şeyi istediğimiz şekilde yapamıyoruz.
Evet.
Onların onayıyla bu işleri yapıyoruz. O yüzden süreç alıyor. Bu konuda vatandaşlarımızdan sabır diliyorum. Yani o konuda bizlere yardımcı olsunlar.
İç hatlar başlayacak mı? Öyle bir soru var.
İç hatlar konusunda <laughs> tabii ki bu çok konuşuldu. İç hatlar bu sene başladı biliyorsunuz.
Evet, sonra
Bir, bir ay gibi e, uçuşlar devam etti. E, hatta işte e, spekülasyonlar da yapıldı o konuda. İşte seçim öncesi açıldı da o yüzden seçimden sonra kapandı diyenler falan da oldu. Kesinlikle ne seçimlerle ne siyasetle bir alakası yoktur.
evet.
Tamamıyla havayolu şirketinin, oraya uçuş gerçekleştiren havayolu şirketinin kendi iradesinde olan bir şeydir. Gerçekten iç hatlarda yolcu potansiyeli yok. Yani dış hatlarda bu sıkıntıyı çekmiyoruz. Yani yurt dışından e, bütün uçaklarımız dolu gidiyor, dolu geliyor. Allah'a şükür. E, ama iç hatlarda böyle bir talep yok. Talep olmayınca şimdi beş altı yolcuyla da İstanbul'dan uçak gelip giderse havayolu şirketi haliyle bunu belirli bir süre kaldırabilir.
Evet.
O süreden sonra uçuşları durdurma kararı aldı. Ha bu demek değildir ki buraya hiç uçulmayacak. Yine önümüzdeki yıllarda arz talep doğrultusunda seferler konulacak ama Talep olmadığı zaman doğal olarak iç hat uçuşları yine de durdurulabilir.
Tamam.
Yani bu konuda e, kesinlikle yurt dışı uçuşları kesinlikle artacağız.
Ama herhalde yurt dışı uçuşlar artacak sürekli seneye de herhalde.
Ha, hatta şu an uçak talebimiz var.
Çünkü talep var.
Fakat bu yıl Antalya ve turizm bölgelerinin yoğunluğu dolayısıyla hafta sonuna uçak alamıyoruz. Buradan e, Öger Türk Tur'un yetkili müdür arkadaşlarımıza da Selim Bey'e ve Recep Bey'e duyurulur.
Evet.
Hafta sonu bize uçak lazım arkadaş. Yani hafta sonu olmayınca bu iş olmuyor. Üç günlük, beş günlük turları yapamıyoruz.
Bu arada Selim Bey'e de çok özel teşekkür etmek lazım. Öger Türk Tur'a çok derin gayretleri oldu gerçekten.
Tabii ki. Kesinlikle çok teşekkür ediyoruz.
Gerek acente dostluğu yönünde gerekse Zonguldak Havaalanı